Herkese merhabalar. M K Yapım stüdyolarında yine sizlerle birlikteyiz. E, Siyaset D programımızın konuğu bugün çok değerli bir isim. Deva Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Bekir Kırar. E, kendisinden parti çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Altılı Masa'yı konuşacağız. E, Sayın Babacan'ın Davos'a gidişini konuşacağız. Etkilerini ve Denizli'deki üye sayısı ve benzeri konularda kendilerinden bilgi talep edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Öncelikle burada e, olmaktan dolayı ve sizlerle beraber program yapmaktan dolayı keyifli olduğumu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Başkanım, siyaset geçmişiniz hakkında bizleri biraz bilgilendirir misiniz?
E, şöyle söyleyeyim, e, daha öncesinde bir siyasi geçmişim yok. E, ama e, bir yıldır ki tecrübemle de ben öyle zannediyorum ki sanki uzun yıllardır da siyaset yapıyormuşçasına e, bunu hissediyorum. E, bununla alakalı hatta şöyle bir anım var. İlk beni genel merkeze çağırdıklarında, e, e, tabii ben biliyorsunuz eski Pamukkale İlçe Başkanıyım Deva Partisi'nde. E, Bekir Başkanım, e, biz seni il başkanı olarak görmek istiyoruz demişlerdi. Ben de o zaman kendilerine şunu söylemiştim. Yani yapmasına yaparım ama hani belirli bir tecrübem, benim siyasi geçmişim yok demiştim kendilerine. E, onlar da bana şunu söyledi. Yani bizim için önemli olan iyi insan ve dürüst insan olması gerekiyor. Bir de kendi işinde de iyi olması gerekiyor demişlerdi. E, tamam o zaman demiştim. Yani şükür ki e, güvenlerini boşa çıkarmadık diye düşünüyorum. Çünkü e, biz göreve geldiğimizden bugüne kadar şu an Mustafa Bey on dokuz ilçe başkanı, on dokuzunda da e, ilçe başkanımızı belirledik. E, sonrasında tabii hiç durmamamız gerekiyordu. Mahalle temsilcilerini atamamız gerekiyordu. Denizli'de altı yüz yirmi dört mahalleden de bugün yine üç yüz on sekiz tanesinde de mahalle temsilcimizi atadık Mustafa Bey. E, tabii bu yaptıklarımız bu kadar kısa sürede e, dikkatini çekmiş ki, ki genel merkezimizin. E, bir gün genel başkanımız e, beni aradı, Ali Bey. E, Bekir Başkanım, biz dedi Denizli'de miting yapmak istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dedi. E, e, tabii ilk başta söylediğimiz gibi tecrübe yok ama geliyoruz göreve ve hızlı bir çalışma yapıyoruz. E, sonrasında Denizli'de güzel bir miting yaptık. E, belki de birçok e, buradan il başkanlarımız bize kızmasın ama e, bu kadar kısa sürede belki de yapılamayacak olanı yaptığımızdan dolayı ben mutluyum. E, tecrübemiz yoktu ama bugün de gerçekten çok büyük bir tecrübemizin olduğunu düşünüyorum.
Bir yılda çok şey öğrendik o zaman siyasette.
Evet, evet. Yani bir de tabii yeni kurulan partilerde e, bu süreç daha hızlı. Belki de e, çok uzun yıllardır e, devam eden e, bir siyasi parti il başkanı olsaydım e, belki bu kadar tecrübe kazanmayabilirdim ama biz geldiğimizde yani bu işler kolay olmuyor. Yeni bir il binası açıyorsunuz. İşte partinize gönül vermiş olan insanları topluyorsunuz. Onlardan bir yönetim oluşturuyorsunuz ve ilçe başkanı atıyorsunuz. Kolay süreçler değil. Yani yeni kurulan bir partide il başkanlığı olmak e, zor. Eğer bu süreci de güzel bir şekilde atlatabiliyorsa bence en az beş yıldır siyasetin içindeymiş gibi kendisini adlandırabiliriz diye söyleyebilirim.
Başkanım malum Cumhurbaşkanımız on dört Mayıs seçim tarihini olarak açıkladı.
Ee, sizin buradaki yol haritanız nedir? Uygulayacak olduğunuz sistem nedir?
Yani on dört Mayıs biliyorsunuz daha resmi tarih değil. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından on dört Mayıs diye dile getirildi. Ama biz işin şurasındayız. Yani biraz daha Genel Başkanımız sizler de biliyorsunuz. Yani on dört on beş yıldır Türkiye'de bakanlık yaptı. Yani kendisi biraz garantici, dolayısıyla biz de bu siyaseti garanti olarak yapmak istiyoruz. Nedir garantiden kastımız? Şu. Yani biz seçim kurulunun resmi olarak tarihi ilan etmesini bekliyoruz. on dört Mayıs dedi ama bu tarih değişebilir. iki hafta sonraya gidebilir, iki hafta öne gelebilir. Yani on dört Mayıs'a çok odaklanmıyoruz, bunu söyleyelim. Biz Deva Partisi olarak biliyorsunuz bugün seçim tarihi açıklansa altmış gün sonra seçim olmak zorunda. Biz bugünden itibaren iki ay sonra seçim varmış gibi bu seçimlere hazırlanıyoruz. Öncelikle bunu söyleyelim. Biz Deva Partisi Deniz Teşkilatı olarak seçimlere hazırız. on dokuz ilçe başkanımız hazır, mahalle temsilcilerimiz hazır. Sizin de söylediğiniz gibi bir ittifak söz konusu. Yani bize de çok fazla kulis bilgileri geliyor. Sizlere de geliyordur. Hatta programımızın başında da biraz konuşmuştuk. Yani bekleyip göreceğiz nasıl bir yol haritası izlenilecek ama şu bir gerçek. Biz en az kırk bir ilde kendimiz seçime gireceğiz. Yani Deva Partisi en az kırk bir ilde. Ha, bu elli olur, altmış olur bilmiyoruz ama bazı illerde bir ittifak söz konusu. Yani bunların içinde deniz var mı yok mu bunu da bilmiyoruz. Geçenlerde il genel başkanımızla konuştum. Yani bununla alakalı komisyonun kurulduğunu ve komisyonların çalışmaya başladığını söyledi. Ama şu an için sadece Denizli değil, hiçbir il için netleşen bir durum yok. Çünkü buna sadece Deva Partisi karar vermeyecek. E, altılı masadaki diğer siyasi partilerin de kararı olacak. Yani bu sebepten dolayı e, biz e, şu an Deva Partisi olarak kendimiz neler yapmalıyız? Biz işin burasındayız. Öncelikle bunu söyleyelim. E, sonrasında tabii e, altılı masanın e, neyi açıklarsa o yoldan da yürüyeceğiz.
Ee, Sayın Babacan'ın Davos'a gidişi sonrasında bazı çevrelerce ciddi eleştiriler söz konusu oldu. Ee, bu katılım da çok farklı şekilde değerlendirildi. Sizin bunun yaklaşımınız nedir?
Yani şöyle e, eleştiri neden oldu ben burasını anlamıyorum. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Neden? Yani e, çok uzun yıllardır e, Davos'ta Türkiye yok. Yani Davos'ta e, yani bu seneki Davos'ta yaklaşık elli tane e, işte hükümet başkanı vardı veya cumhurbaşkanı düzeyinde insanlar vardı. Ve e, sizler de biliyorsunuz dünyanın bütün fonları, bütün şirketlerin orada toplandığı bir yer Davos. Yani burada Türkiye'nin olmaması daha kötü. Yani oraya Sayın Babacan gitmiş, yani bundan dolayı eleştiri bilmiyorum. E, biz e, bunu olumlu tarafından bakıyoruz. Nedir? Yani orada da Türkiye'den bir temsilci vardı. Bizim bakış açımız bu. E, yani biz Türkiye genelinde e, Yani siyasi partilerdir, belirli bir yarış içerisindedir. Tamam, bunlar olur ama yani biz Türkiye sınırlarından dışına da çıktığımızda gerçekten bayrağımızı kim dalgalandırıyorsa da bundan da gurur duymamız gerekiyor. Benim bakış açım bu Mustafa Bey. Yani bizim bakış açımızdan güzel bir durumdu. Yani bu teklifin tabii siyasilerden sadece Ali Babacan'a gelmesi de gerçekten çok gurur veriyordu. Bundan dolayı yani biz gururlandık. Bizim partimize gönül vermeyen, başka siyasi partilere oy verecek olan insanlar tarafından da evet eleştiriler olabilir ama çok güzel karşılandığını, bundan dolayı biz mesela tebrik telefonları aldığımızda ben buradan söylemek istiyorum. Yani bizim açımızdan güzeldi, keyifliydi. Yani siyaseti evet hani doğruları konuşarak yapmak lazım Mustafa Bey. E, bu söylediğiniz evet sokakta vatandaş bize e, bunu söylüyor. Yani biz altılı masaya oy vereceğiz ama artık aday açıklansın. Yani şöyle bir durum var. Ben e, Sayın Genel Başkanımıza da konuştuğumda e, yani ikimizin de mesela ortak fikri şuydu. E, resmi tarih açıklanmadıktan sonra biz adayımızı açıklamayalım. Ama bu tabii e, Deva Partisi'nin e, kendi görüşüdür diye söyleyebiliriz. E, ama bunun öncesinde de zaten e, tabii bir oluşturulması gereken de bir tablo vardı, bir sistem vardı. Yani altılı masa buna çok iyi bir şekilde çalışıyor. Evet, orada altı genel başkan var ama yani e, altı genel başkanın yardımcıları ve onların altındaki kadrolar gerçekten çok hummalı bir çalışma içerisinde. E, biliyorsunuz ayın e, yirmi altısında e, bir e, altılı e, masa toplantısı yine var ve ayın otuzunda da e, yol haritası açıklanacak. Yani bu yol haritası e, sonuna geldi. E, biz zaten hep şunu söylüyorduk. Yol haritası açıklandıktan sonra da artık aday açıklama vakti gelecektir diye de söylüyorduk. Yani e, biraz son zamanlarda işte Şubat ayında bu açıklanacak diyorlar ama benim yine kendi görüşüm e, seçim takvimi belli olmadan e, ben adayın açıklanmasını doğru bulmuyorum. Neden? Şundan dolayı. Yani karşımızda gerçekten müthiş bir şekilde bir iktidar gücü var. Ve ortaya çıkacak olan adayı da yani seçim tarihi çok uzun süre olacak olursa işte Türkiye'de kolay oluyor bu işler. Yıpratma dönemleri de kolay olabiliyor. Yani biraz hani mantık çerçevesinde baktığımızda biz seçim tarihi açıklandıktan sonra adayın açıklanmasını daha doğru buluyoruz. Vatandaşımız evet sabırsızlanıyor. Yani bununla alakalı da bir kamuoyunda algı da oluşturuluyor. Bunu da görüyoruz. Ama bunun geçmişte örnekleri var. altmış günde yeterli bir süre. Seçim takvimi açıklansın, inşallah adayımızı da açıklarız.
Ee, daha önce il başkanlarımız da konuk oldu programımıza. Ben onlara gönlünüzden geçen aday kim diye sormuştum. Genelde genel başkanlarını e, telaffuz ediyorlar.
Tabii.
Sayın Babacan'ın da bu anlamda ciddi bir söylemi de var. E, nedir niyet ya da gelinen nokta nedir?
Yani, yani Mustafa Bey, e, evet herkesin gönlünde kendi e, içinde bulunduğu partisinin genel başkanı orada görmek ister. Bu çok normal bir şey. Yani bizim de tabii ki de adayımız e, Sayın Ali Babacan. E, ama buna altı genel başkan karar verecek tabii ki de. E, ama yani neden siyasi hani e, partimizin liderini istiyoruz? Bence burası da çok önemli. Ben bunu e, çok kısa açıklamak isterim. Neden Babacan? Yani ben şurasındayım. E, Bizim Sayın Genel Başkanımız Türkiye Cumhuriyeti boyunca en uzun dönem bakanlık yapan kişilerden bir tanesi. Ve bu görev süresi boyunca da gerçekten e, hani hiç etliye sütlüye karışmayan, yani karşıdaki siyasi rakiplerini kötülemeyen, yani çok güzel bir çizgide giden birisi. E, yani gerçek bir devlet adamı olduğunu düşünüyoruz. Keza bunu ekonomide, işte Dışişleri Bakanlığı'nda da yaptıkları da o, e, ortada. Yani o dönemki veriler de ortada. Yani e, devletin ne demek olduğunu biliyor kendisi ve bunu çok iyi bir şekilde temsil etmiş. Mesela sadece Avrupa değil, dünya çapında gösterilen yirmi ekonomistten bir tanesi yani Ali Babacan. Bugün Rusya'nın işte e, Merkez Bankası e, başkanlığına bile özelde ders veren birisi Ali Babacan. Yani e, Ali Babacan'ın tecrübesinden dolayı, temiz, naif bir insan olmasından dolayı, düzgün bir insan olmasından dolayı, yani biz e, Sayın Genel Başkanımızı orada görmek tabii ki de isteriz. E, ben e, Genel Başkanımızla alakalı şu anıyı da mutlaka anlatmak istiyorum. Yani burada buraya geldiğinde Deniz'de herkesin tanıdığı birisi. Yani bir sivil toplum kuruluşu başkanı şunu söylemişti. E, Ali Bey de var. Yani biz onu e, Ali Bey geldiğinde e, özel bir görüşmeydi o. Böyle sekiz on kişinin olduğu. Dedi ki Sayın Genel Başkanım biz dedi şu yılda işte sizinle beraber Silikon Vadisi'ne gittik demişti. Oraya gittiğimizde de Rıfat dedi, Rıfat Hisarcıklıoğlu benim dedi koluma dedi girdi dedi ve dedi sizi dedi gösterdi. Ya bak bu adam var ya dedi, bu adama dedi dikkat edin dedi dedim. Hayrola ya neden dedim dedi. Bu adam dedi Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı dedi olacak dedi. Neden? Ya bu adama dedi üç yüz kusur milyon lira dedi. Para dedi teklif ettiler bir imzasına dedi ve o imzayı dedi atmadı dedi. Biz dedi bunu dedi Ali Bey'den dedi duymadık dedi. O dedi firma dedi anlattı dedi. Yani Rıfat Bey anlatmış bunu. O da buradaki Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı anlatıyor. Ya o günden beri dedi sizin de fotoğrafınızı odama dedi koydum dedi. Gerçek bir devlet adamlığı böyle olur diye dedi. Yani ee, Babacan'da böyle bir nefret dili yok. Gerçekten efendi, sakin ve e, uzun dönem bakanlık yapmasına rağmen hakkında açılmış bir tane dava yok. Bir tane şaibe yok. Yani biz bundan dolayı Sayın e, Ali Babacan'ın olmasını isteriz ama altılı masada kime karar verirse de e, arkasına düşüp de sokak sokak, mahalle mahalle, kapı kapıda oy toplayacağımızı da buradan söylemek istiyorum.
Peki hocam yavaş yavaş Denizli'ye dönelim istiyorum ben. Ee, şu baktığınızda Denizli'nin en büyük sorunları, sıkıntıları, beklentileri nedir?
Hı hı.
Malum e, genel seçimden sonra artık yavaş yavaş yerel seçim havasına da girilecek.
Evet.
İlk üç maddeyi saymak gerekirse herhangi bir analiziniz var mıdır? Çünkü artık e, biz genelden çok yerelde siyaset yapacağız.
Yani evet, evet.
Orada koşturacağız.
Yani e, biz tabii vatandaşla sürekli buluştuğumuzda, yani e, Denizli nüfus olarak yirmi üçüncü sırada biliyorsunuz nüfusta. Ama e, ihracatta yedinci sırada. Yani Denizli muhteşem bir şekilde bir sanayi şehri. Yani burada e, Denizli'nin en başlı sorunları, birçok sorunu var ama ben biraz şunu e, görüyorum. Mesela bu ay içerisinde bir Heimtex fuarı olmuştu Almanya'da, Frankfurt'ta. Yani buna benzer bir mutlaka fuar alanı olup da Denizli'de ve e, Denizli mutlaka bir fuar şehrine dönüştürülmeli diye düşünüyorum.
E, bence en büyük sorunlardan bir tanesi, yani bu, e, bunu yaptığımızda gerçekten insanların Denizli'ye bakış açısı daha da çok e, değişecektir. E, Denizli güçlü bir şehir ama e, siyaseten istediğini alamayan bir şehir. Ben öyle görüyorum. Yani bugün Antep'e baktığımızda mesela e, Antep muhteşem bir şekilde siyaset olarak o desteği alıyor ama Denizli'nin bu desteği alamadığını ben söylemek istiyorum. Yani e, onun haricinde e, Denizli'de ben baktığımda e, bir yapılaşma probleminin olduğunu da e, görüyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bununla alakalı da bir açıklama yapmıştı. Ondan sonra dikey değil de yatay büyüme olması lazım diye. E, e, yani ikinci olarak da bunu e, ben söylemek istiyorum. Üçüncü olarak da biz turizme de ağırlık vermek zorundayız. Elimizde bir dünya harikası var. Yedi dünya harikasından bir tanesi Pamukkale var ama e, istediği turisti de biz buraya çekemiyoruz. Yani bununla alakalı e, ben yapılacakların çok zor olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel bir klip çekilse mesela Pamukkale ile alakalı ve diğer ülkelerin işte Turizm Bakanlığı'na bu gönderilse ve diğer ülkelerin televizyonlarına bu e, verilse çok daha fazla turist çekeriz. Yani ben biraz daha ticaret odaklıyım hani denizin sorunlarında. E, çünkü bu e, şehre dışarıdan insanlar gelmesi lazım, turistlerin gelmesi lazım ki buradaki e, diğer esnaflarda ticaret daha fazla dönsün diye. Ben e, gördüğüm bunları söyleyebilirim. E, ben şunu da söylemek istiyorum Mustafa Bey. E, şimdi bize üniversitede mesela iktisat dersinde hep şu anlatılırdı. İşte bir turizm bölgesi düşünün. Orada kimler var? İşte otelci var e, denilirdi. Otelciden sonra marketçi var, işte terzi var, kasap var e, denilir. Yani on tane esnaf var denilir. Evet. Bu hepsinin birbirine yüz bin lira borcu var denildiğinde buraya bir milyon lira para lazım. Bize sorarlardı. Ne kadar para lazım? bir milyon. Hayır, bir milyon lira lazım değil. Buraya turist geldiğinde, otelde kaldığında yüz bin liralık bir harcama yaptığında bu turist gider yüz bin lira borcu olan kasaba öder. Kasap gider markete öder. Market gider e, işte terziye öder hesabı. Yani siz yüz bin liralık sıcak parayla bir milyon, yani bire on katında bir döngü sağlayabilirsiniz. Yani burada önemli olan sıcak paradır. Dövizin girmesidir. Yani bugün biz Denizli'de döviz sokmamız gerekiyor. Ee, evet, tekstilden dolayı bir döviz sokuyoruz ama o yine tekstil cenahında, tekstil alışverişi yapanlar arasında biraz daha dönüyor. Diğer kısımdaki e, ticaret yapan insanlar bundan sebeplenemiyor. Yani Denizli'de tek bir sektör değil, iki üç tane sektör, dört beş tane sektörü bu şekilde canlandırabilirsek yani Denizli'de bunu sağlayabilmemiz lazım diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki başkanım, üyeler e, artış nedir? Üye, şimdi bir yıldır ciddi çalışma içerisindesiniz.
Hı hı.
Kaç üyemiz vardı? Üye sayısı nereye geldi?
Bizim Denizli'de resmi olarak biz üç bin liraya yaklaştık üye sayısında. Ama bakın Mustafa Bey, ben şunu da söylemek isterim. Biz Deva Partisi olarak ilk başta partimizi kurduğumuzda bir gönüllü platformu kurmuştuk. Ve bu gönüllü platformunda ben de onlardan bir tanesiyim. Yani Deva Partisi'nde kimler siyaset yapmak istiyor diye oraya bir sürü başvuru vardı. Ben il başkanı olduktan sonra da Denizli'yi açtım. Denizli'de de bin kusur tane bizim başvurumuz vardı. Ama bakın bu bin kişi de biz çağırdığımızda hepsi bizim üyemiz değil. Yani geliyor işte benim oğlum memur diyor veya ben kendim memurum diyor veya diyor emekliyim veya diyor korkuyorum diyor. Yani bizim üç bine yakın bir gönüllü sayımız var ama bizim bugün Denizli'de yaklaşık iki bin kusur kişiyle bir gönüllü ordumuz var.
Yani bunlar işte siyasetten korkanlar veya ben e, siyasette olmak istemiyorum düşüncesinde olanlar. Yani bugün yaklaşık altı bine yakın kişi Deva Partisi'nin çatısının altında. E, Mustafa Bey. E, bunu tabii zamanla yaptık, çalışarak yaptık, pazarlara gittik, esnaflara gittik. Yani sürekli gittiğimizde insanlara evet ben Deva Partisi'ni seviyorum, Ali Bey'i seviyorum dediklerinde partinin eylem planlarından da bahsettik. Sonrasında ben evet artık Deva Partisi'ne üye olmak istiyorum diyen kişiler. Bizde şu yok. E, alo Mustafa T C'ni gönder seni üye yapalım. Veya işte baba hadi T C'ni gönder seni şu arkadaşını gönder. Bizim üyelerimiz böyle değil. Yani bu şekilde yapıyoruz dediğimizde bizim içimizde mesela e, tekstilci e, insanlar var ve onların tekstilinde çalışan bir kişi yoktur mesela. Yani biz e, böyle kotada olsun veya üye sayımızı çok gösterelim diye böyle bir e, durumumuz bizim yok. Ama Deva Partisi adına şunu da söylemek istiyordum. E, Nisan ayında mesela en fazla üye kaydı yapan ve en hızlı büyüyen siyasi partiyiz bakın. Deva Partisi olarak da ben bunu da buradan söylemek istiyorum sizlere.
Peki olası bir seçimde e, partinin tutumu, duruşu ne olur milletvekili anlamında? Daha henüz hiçbir şey belli değil. Fermuar ya da tek liste olup olmayacağı belli değil ama süreç biraz daha var.
Evet.
Sizin gönlünüzden geçen nedir?
Ee, yani şunu söyleyeyim. Ee, yani biz Denizli'de kendimiz aslında seçime girmek istiyoruz. Çünkü biz Denizli'de çok güçlüyüz. Bunu buradan söylemek istiyorum. Neden? Yani bizim çok gizli bir gizli seçmenimiz var ee, Mustafa Bey. Ee, Ali Bey de hani böyle bir muhabbet yaptığımızda ben bunu Ali Bey'e de söyledim. Çünkü biz mesela burada miting yaptığımızda kendi gücümüzü de gördük. Evet bize e, başka siyasi partiler çamur atmak isteyenler veya hani bizi çok özür diliyorum çekemeyenler şunu demiş olabilir mitingde. Ee, işte dışarıdan insanlar geldi, otobüsle vatandaşlar tutuldu. Yani bugün Deva Partisi'nin bugün bir Balıkesir'den, bir Çanakkale'den veya başka illerden otobüsle güldür güldür insan getirmesi, yani bunlar çok ciddi maliyetler. Deva Partisi zaten bugün yeni kurulmuş. Bugün Deva Partisi'nin bir tane belediyesi yok. Bakın. Ama biz bunları başka siyasi partilerde görüyoruz. Ee, çok fazla diğer siyasi partilerin yani olayına girmeden hani biz Deva Partisi olarak burada Deniz'de kendi gücümüzü bu mitingle test ettik ve gördük. Gerçekten muhteşem bir katılım vardı. Ee, evet yani bugün biz mesela bir B H'tan yani bizim mitingimize dört yüz elli beş yüz kişi geldi. Sadece B H'tan. Hani yani daha Acıpayam çevresi saymıyorum. Yani o gün hani otobüste insan geldi denildiyse evet bizim ilçelerden gelen insanlarımızdır. Ama bugün Çivril'de yaşayan da Deniz'de oy kullanıyor. Acıpayam'da e, Acıpayam'dan gelen de Deniz'de oy kullanıyor. Yani e, biz Deniz'de çok güçlüyüz. İttifak olmuş, olmamış e, bizim için çok e, fark eden bir durum değil. Ama burada altılı masa tek listeye giderse de biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yani belki burada tek liste olur ama Deva Partisi'ne de bir sıralama da verilmeyebilir. Hiç fark etmez. Biz yine koşturacağız. Veya böyle işte bazen diyorlar garanti yerler. Oradan olursa da koştururuz. Yani ne olacağını bilmiyoruz ama daha bu komisyonlar zaten yeni kuruldu. E, bizim e, yani Deniz'de sadece bir koltuğa e, Yani bir koltuk mücadelesi değil bizimkisi. Ben e, bunu mesela e, genel merkezimizde de söyledim. Yani sadece bakanlık yaparak, milletvekilliği yaparak ülkeye hizmet etmiyorsunuz. Az önce sizin söylediğiniz Davos örneği mesela. Gittik orada e, ne kadar güzel Türk bayrağını dalgalandırdık. Ali Bey şu an bir görevi var mı? Hayır, yok. Yani bugün mecliste olmak da özellikle benim kendi açımdan çok önemli değil. Mesela ben bundan on beş gün sonra da Almanya'ya gidiyorum. Almanya'da mesela Denizli dernekleri var, onları ziyaret edeceğim. Yani milletvekili miyim? Hayır. Yani milletvekili olmasak da biz bunları yapıyoruz, yapacağız. Yani bugün ülkenin menfaatine ne yapılması gerekiyorsa biz o noktadayız. Yoksa Denizli'den biz e, kendi adıma vekil olmuşum, başka bir şey olmuşum. Yani işin bu kısmı çok önemli değil.
Peki başkanım, son sorulara doğru yaklaşıyorum. Seçim zamanının en hareketli ve tabiri caizse en çok insanın kanını kaynatan kısım transfer kısmı.
Hı hı.
E, gerek meclis üyesi olsun gerek diğer partilerden transferler olacak mı?
<laughs> Yani bu e, bir duyumunuz mu var bilmiyorum ama ben şunu söyleyeyim. E, Denizli'de eskiden e, milletvekilliği yapmış ve belediye başkanlığı yapmış kişilerle evet şu an yakın temaslarımız var. E, görüşüyoruz. Genel merkez düzeyinde de e, görüşmelerimiz oldu. E, ya bakın meclis üyesi demiyorum. Belediye başkanlığı yapmış ve milletvekilliği yapmış olan kişilerden bahsediyorum. Evet şu an birebir görüşmelerimiz var. E, ama tabii e, bakalım ilerleyen süreç ne gösterecek onu biz de bilmiyoruz. E, yani şunu söyleyeyim bakın Mustafa Bey. E, Deva Partisi'nde çok güzel bir ilgi alaka var Denizli'de. Neden? Yani bizim Sayın Genel Başkanımız e, çok uzun yıllardır Denizli'de belki onlarca, yani yüzlerce demeyeyim ama onlarca çalıştığı firma var. Ve bu firmalardan sürekli bize telefon geliyor. Ya mutlaka gelin bir çayımızı için, gelin bir çayımızı kahvemizi için. Yani biz gidiyoruz, çaylarını içiyoruz, tanışıyoruz, partiyi anlatıyoruz. Onlar bize Ali Bey'i anlatıyor falan. Ee, onlar evet bize hep diyorlar yani biz size destek olalım. Yani bugün Ali Bey e, Deva Partisi'ni kurdu. Çok fazla evet ben yardım etmek istiyorum veya bağışta bulunmak istiyorum diyen çok fazla insan var. E, ama e, şunu da ben buradan söylemek istiyorum. Biz Denizli Teşkilatı olarak hiç kimseden bağış almadık. Yani ne varsa burada Denizli İl Başkanlığı Teşkilatı bütün arkadaşlarımızla beraber ne masrafımız varsa arkadaşlar şu kadar para gidecek hemen toplayabiliyoruz. Ama bakın kendi aramızda. Yani bunu ben banka hesaplarını size de gösterebilirim. Hiçbir kimseden biz bağış almadan bugünlere kadar geldik. Yani bu şununla alakalı. Evet otellerde yemekler veriliyor falan ama gerçekten kendi çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından biz bunları harcıyoruz. Sonuna kadar helal hoş olsun partimiz için. Yani sonuna kadar helal hoş olsun. Evet farklı algılar oluşabiliyor, sermaye deniliyor falan ama yani bugün Ali Babacan da yani hani böyle atılacak birisi değil. Yani çok uzun yıllar bakanlık yapmış kendisi e, ve bu bakanlığı döneminde gerçekten e, vatandaşlar çok iyi bir noktaya gelmiş. Bakın E, bizim şu an karşımıza kampanyalı olarak koydukları bu sıfır altmış dokuzlar var ya, ben iki bin on birden bu yana inşaat yapıyorum Denizli'de. Biz iki bin on birde, iki bin on ikide, iki bin on üçte böyle sıfır altmış ikiler, sıfır elli dokuzlar kampanyasız kullandırıyorduk. Müthiş bir para dönüyordu mesela. Hani, e, yani bundan dolayı Ali Bey'in bütün iş dünyasına çok büyük bir, e, katkısı oldu ve insanlar bunu da çok iyi biliyor. Yani bundan dolayı böyle bir algı oluşmuş olabilir ama, e, Deva Partisi şimdiye kadar hiç kimsenin, e, yani biz Denizli Teşkilatı olarak bir bağış almadığımızı da ben buradan söylemek istiyorum.
Peki Denizli'ye mesajımızı alalım.
E, Denizli'ye mesajımız şu olsun. E, evet, e, seçimlere az kaldı. E, Denizli vatandaşımız merak etmesin. Denizli vatandaşımız müsterih olsun. E, ya tabii ki de biz seçimlerde, e, galip gelmek istiyoruz ve vatandaşımızın biz gerçekten ferasetine de inanıyoruz, güveniyoruz bu konuda. İnsanlarda çok büyük bir sessizlik var ve biz bunu Denizli'de de görüyoruz. Çok büyük bir sürpriz olacağını düşünüyorum. İnşallah Deva Partisi de böyle, e, çok çok, e, yukarılarda bir oy alacağını düşünüyorum. Buradan da Denizli vatandaşlarıma bunu söylemek istiyorum.
Peki aday sürpriz bir isim olabilir mi Cumhurbaşkanı adayı?
Ee, olabilir, evet. Olabilir.
O zaman bekleyelim.
Bekleyelim.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı Mustafa Bey. Çok sağ olun.